Onu mini oyunlarda gördük. Onu gizli kameralarda gördük. Onu bizzat ofisimizde gördük. Peki gerçekten kimdi bu? Golden Freddy mi yoksa başka bir robot mu? İlk öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın ve hadi göz atalım. Bu gizemli robotun ilk görüldüğü yerden ele alalım. Bu robot ilk defa önümüze Five Nights at Freddy's ikideki aksam servis odasında çıkıyor. Simsiyah gibi görülse de görüntüye ince ayar yaptığımızda gerçek rengi ortaya çıkıyor. Bu robot mor renkte bir Freddy ya da Purple Freddy mi demeliydim ya da çoğu kişinin ona verdiği isimle Shadow Freddy. Bilmeyenler için İngilizce'de Shadow gölge demek. Yani bu robot aslında bir çeşit hayalet mi? Biraz öyle, biraz da değil. Evvelinde bahsettiğim gibi Shadow Freddy mor renktedir. Bu da hemen aklımıza William Afton'un Purple Guy'ını çağrıştırıyor. Aralarındaki bağlantı nedir peki? Gelin Shadow Freddy'nin gözüktüğü ikinci kısma odaklanalım. Oyunumuz Five Nights at Freddy's üç. Bu oyundaki mini oyunlarda Shadow Freddy karakterimizi gizli bir odaya çekip yine William Afton'un yani Purple Guy'ın o odadan çıkıp karakterleri bir bir parçalarına ayırırken ortaya çıkmayıp seyirci kalması aralarındaki bağlantıyı güçlendiriyor. Ziyadesiyle Shadow Freddy'nin karakterleri bu gizli odaya çekerken kullandığı söz de Purple Guy'ı andırıyor. Follow me, beni takip et. Yine fnaf üç mekanında ofisimizde belirdiği bir gizli detay var. Bu detayı ben ilk baktığımda Golden Freddy bile zannetmiştim. Fakat dikkatli incelendiğinde bu karakterin Shadow Freddy olduğu ve oyun dosyalarında da Shadow Freddy diye geçtiği belli oluyor. Benim teorim ise Shadow Freddy'nin fnaf üç oyunu boyunca gördüğümüz bu sözde Phantom yani hayali robotları kontrol edip Springtrap'e yardım ettiğidir. Bu da ikisinin arasındaki bağlantıyı neredeyse tamamen netleştiriyor. Son olarak Five Nights at Freddy's dördü ele alalım. Oyunun son modlarından birinde önümüze Fredbear vari bir karakter ortaya çıkıyor. Bu karakter hem oyunda hem de hayranların arasında Nightmare yani kabus diye geçiyor. Bunu biliyoruz. Fakat oyun dosyalarında Shadow Freddy diye geçtiğini biliyor muydunuz? Çok ilginç değil mi? O zaman düz hesap Shadow Freddy'nin bir kabus olduğunu ve William Afton'un günahkarlığının ve kötücüllüğünün bir tezahürü olduğunu söyleyebiliriz. O neredeyse Shadow Freddy de orada. Onun günahlarından doğdu. Onun yaptığı kıyımlardan doğdu. Benim teorim bu yönde. Oha. Kendi fikirlerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin. Abone olmayı unutmayın. Zili açın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ha bir de Discord sunucusuna gelirsin kanka.